Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Karışım problemlerindeyiz arkadaşlar. Üçüncü testteyiz. Bayağı sağlam sorular var. Hatta mavi teste göre bile sağlam, pembe teste gelebilecek sorular. Şimdi başlayalım. Her zaman söylüyorum, ilk testleri izlemek bu testlerdeki anlama e, kapasiteni arttırır. Neden? Hani belli bir yollar söylüyoruz. Belli taktiklerle biz bu sorulara gidiyoruz. bir. A ve B kutularının içinde tam dolu şekilde sırasıyla X kilogram ve Y kilogramlık birbiriyle karışabilen iki farklı tuzlu su bulunmaktadır. A kutusunun yüzde Y bölü beşi tuz, B kutusunun yüzde X bölü ikisi tuzdur. A ve B kutularının tamamı yeterli büyüklükte boş bir kabında, C kabında karıştırılınca son karışımın tuz yüzdesi, şu rezil yüzdeliğe bak, yüzde yedi falan fiş mekan, bunu olduğuna göre X bölü Y nedir? Bak şimdi. Ne demiştik, anlatmıştık. İlk kaptan bu kadar tuz geldi. Artı ikinci kaptan bu kadar tuz geldi. Bu oluşan tuz, bu iki karışımın işte yüzde şu kadar gibi bir orantı kuruyoruz. Şimdi ilk kaba bakalım. X kilogram karışım var. Bunun yüzde Y bölü beşi, sadece Y bölü beşi yazma. Yüzde Y bölü beşi tuz. Biraz da şurayı güzel yazayım. Yüzde Y bölü beşi tuz. Artı ikinci karışım Y kilogramdı. Bunun da yüzde X bölü ikisi tuz. Yani yüzde X bölü ikisi eşittir. Bu toplam tuz bütün karışımın, yani X artı Y'nin, dikkat et, yüzde, şöyle hatta sileceğim. Şöyle aşağı yazayım mecbur. Yüzde şu kadarıymış. X kare eksi X Y artı Y kare bölü on X artı Y'si. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Neyse, silmeyeceğim orayı. Şimdi hepsinin paydasında yüz var. Buradan bir kurtulduk. Yani bir yazarsak yanına çarpım halinde x y bölü beş artı, bunu çarparsak y yine x bölü ikiyi x y bölü iki eşittir x, hatta hiç ona da gerek yok. Şurayı da hemen yollayalım. Daha bir daha işlemlerde ekstra zorluk çıkarmasın bize. X artı y'ler de gider. Ne kaldı? yedi çarpı x kare eksi x y artı y kare bölü on. Şimdi biraz daha devam ettirmek adına iki tarafı da onla genişletelim. onla genişlettim mi buradan iki x y, buradan da beş x y gelir. yedi x y oldu burada. Eşittir. Burayı da onla çarptım mı payda gider. yedi kaldı. yedi çarpı x kare eksi x y artı y kare diyene kadar geldim. Y'leri de götürdüm mü? Hep bu x y'yi de buraya attım. Bu ne kaldı burada? X kare. Bu eksi x y'ydi. Eksi x y de burada var. Eksi iki x y artı y kare olarak geldi.
En son kısma geldik. sıfır eşittir. Burası x eksi y'nin parantez karesi. Neyin karesi sıfırdır? Sıfırın, yani x eksi y dediğim ifade sıfır olacak. X y'ye eşit olacak. X bölü y oranı x'in yer, y'nin yerine x yazabilirsin ya da x, y'nin, x'in yerine y. Sonuçta bu oran birbirlerine eşit olduğu için bir olarak bulunacak arkadaşlar. İşlem kalabalığı, başka bir şey yok. Bir Adana. iki şöyle yapalım. Altın fiyatlarını ayarı ile orantılı olarak hesaplayabilen bir kuyumcuda on beş ayar altının gramı yirmi T L'dir. on beş ayar iki yüz gram altın ile, virgül yanlış yerde koyulmuş, sekiz yüz gram metal karıştırılıp farklı ayarda bir altın elde edilmiştir. Karışım yapıldıktan sonra altın fiyatları değişmediğine göre yeni altının kuyucu, kuyumcudaki bir gramının fiyatı nedir? Burası çok önemli. Metalin fiyatı önemsenmeyecek. Normalde on beş ayar bin iki yüz gram altının var. Bak, bin iki yüz gram altın. Her bir gramı yirmi lira burada verilmiş. Bu kadar maliyet tuttu. Tamam mı? Güzel. Şimdi maliyete hiçbir şey eklenmedi. sekiz yüz gram daha e, altının fiyatı değişmemiş. Bu kadar. Ama gramajı değişti. Mesela şöyle diyelim. Elinde yirmi gram altının var. Tutarı iki bin lira. iki bini yirmi grama bölersen gram fiyatını bulursun yüz lira diye. O zaman bu kadar maliyetim var. Toplam yeni ağırlığa bölersem kuyumcudaki yeni karışımı bir gramlık fiyatını bölürüm, bulurum. bin iki yüz gram altını, sekiz yüz gram da metal ekledim. Metal fiyatı etkilemedi. Toplam iki bin gram varmış. E bütün maliyeti iki bine böldüğümde bir gramın fiyatını bulurum. bir, iki, üç. sıfır götürdüm. bir, iki, üç, sıfır götürdüm. İkiler de gider. Bir tek on iki kaldı. bir gramının fiyatı on iki olarak bulundu arkadaşlar. iki Bursa. Sayfa başına üçe gelelim. Evet. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, bu derece, suların derecelerini ayarlama meselesinde ısı birikmesi ve aritmetik ortalama, bunlar aklında kalacak. Güzel. Şimdi on sekiz derece sıcaklığında otuz litre su ile kırk iki derece sıcaklığında on litre su karıştırılıyor. Bu karışımın sıcaklığını on iki dereceye düşürmek için suya sıcaklığı altı derece olan sudan her defasında dört litre ekleniyor. Özel bir ışıklandırma sistemi ile üretilmiş olan bu kapta her su ilavesinde sıcaklık on iki derece olmuşsa yeşil ışık, on iki derece olmamışsa kırmızı ışık yanıyor. Buna göre ilk kez yeşil ışık yandığında kaç defa kırmızı ışık yanar? Kafanı karıştırma. Diyelim ki ilk defa yeşil yandığı zamana kadar bu altı derecelik sudan her defasında dört litre ekleniyor ya, ne kadar eklendiğini bilmiyorum. X defa olsun. İlk defa X defa bu sudan eklendiğinde e, şartım sağlansın yani. on iki dereceye düşürmüş olayım, yeşil yansın.
Bak dikkat et. on sekiz derecelik sudan otuz litre. Bu kadar ısı birikti on sekiz. Artı kırk iki derecelikten de on litre. Bak dikkat et. Artı dört litre ekleniyor. Kap x defaydı. X defa dört litre eklendi. Her birinin sıcaklığı da altı derece. Bu ısı birikmesi. Toplam kaç litre ise ona böleceksin. on iki dereceye ulaşmasını sağlayacaksın. Tamam. E otuz litre buradan. on litre de buradan kırk litre. E dört litrelik bu kaptan da x litre kullanmıştım. dört x litreye böleceğim. Şöyle yapalım arkadaşlar. İşlem alanı oluşturmak için şöyle yapacağım. Şöyle yapalım. Pardon. Yapamadım. Tamam, şimdi yaptık. Güzel. Böyle az daha küçülteyim. İşlem alanımız görülsün bize. Peki. Yukarıyı düzenleyeceğiz seninle. Ee, üç on sekizin otuz çarpı beş yüz kırk, dört yüz yirmi artı yirmi dört x. Direkt bununla da bunu çarpayım. on iki ile kırkı çarptığımda dört yüz seksen, dört kere on iki kırk sekiz x. Şimdi bunu buraya attım mı şurada yirmi dört x kaldı. Bunu buraya attım mı altmış kaldı. kırk iki ile de toplarsan dört yüz seksen. İki tarafı da böldüm mü x yirmi çıkıyor. Yani ne demektir? yirmi defa şu altı derecelik su var ya, her biri dört litre olan kaptan. İçindeki su altı derece, bir kap dört litre. yirmi defa attığımda yeşil ışık yanıyor. O zaman on dokuz defa, önceki on dokuz defada on iki dereceye ulaşamadığım için sıcaklık hep kırmızı yanar diyoruz. on dokuz cevabımız Ceyhan. Dörde gelelim. Şöyle çok değil, az bir küçültme yapacağız. Aslı saç losyonu yapmak için internetten, yani bu seviye için kolay olmuş biraz bu soru arkadaşlar. İnternetten aşağıdaki ürünleri sipariş veriyor diyor bize. Peki güzel. Aslı arpa yağının yüzde yirmi beşini, menekşe yağının bir bölü üçünü, argan yağının yüzde ellisini ve bir litrede zeytinyağını boş bir kapta karıştırıyor. Buna göre elde edilen karışımın yüzde kaçı argan yağı? Neydi formatımız? Şu kadar karışımda şu kadar argan yağı varsa yüzde yüzde kaçtır gibi bir mantık kuracağız. Şimdi bir defa arpa yağının yüzde yirmi beşini kullanıyor. dört litre yüzde yirmi beşi dörtte biridir. bir litre. Bak yukarı argan yağını karışımı hepsini yazacağız. Argan yağını sırf buraya yazacağız. Artı argan ekleyemedik yukarı. Menekşe yağının üçte biri iki litre. Arganı sadece buraya ekliyorduk. Artı arganın yüzde ellisi yarısı altı litre. Karışıma da eklersin kendisine de. Tamam mı? bir litre de zeytinyağı koyuyorsun, onu ekleyemezsin. Bu yüzde kaçına eşittir? altı bölü sekiz on eşittir x bölü yüz. Taktiğimiz neydi? Bu on katıysa bu da olacak ki doğru orantı sağlarsın. yüzde onudur olarak pardon on katı on katı altmış olur. yüzde altmış olarak oranı buluruz. Az daha soruyu batırıyorduk. Denizli.
Gelelim T Y T'lik bir soru. Hemen şuraya da not edeyim ya. T Y T'lik. Silelim. Orada işlemimiz bol olacak gibi duruyor çünkü. Orada bir hatırlatma da yapacağım size. Çünkü burada geometrik bir kuralı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, şöyle yapalım. Allah, çizdik. Ortalığı da attık. Tamam. Ne diyeyim? Oranın çok lüzumlu olduğunu düşünmediğim için şu kadar yaklaştırabiliyorum. Fazla giremem. Ne diyor bize? A D, D F ve F B. A D uzunluğu D F'ye. Allah Allah, burada görünmüyor. Şöyle diyeyim. Burası D olacak. F, B, K. A D, D F, F B. Bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tamam. Peki. A, E, E, K, K, C. A, E, E, K, K, C. Olmak üzere. Yukarıdaki A B C üçgeni şeklindeki duvarın A D E kısmını, yani şu kısmını şöyle göstereceğim size. Arkadaşlar kalem hainlik yapmazsa size çok çizimler de yapabilirim de. Tamam. Şöyle şu kısmını yani uzatmayalım. üç kilogramlık boya, yeşil boya karışımı ile tek seferde boyayabilmektedir. Bu karışımın yüzde yirmisi sarı boyadan oluşmaktadır. Duvarın tamamını tek seferde boyamak için S bir bölgesine yüzde yirmisi sarı olan yeşil boya karışımı, S iki bölgesine yüzde kırkı sarı olan mavi boya karışımı, S üç bölgesine de yüzde yirmisi mavi olan yeşil boya karışımı kullanıyor. Duvarın tamamı boyandığında kullanılan mavi boya toplam boyanın yüzde kaçıdır? Sarı ile mavi topladım, yeşil oluşuyormuş diye gösteriyor. İlk önce geometrideki şu kuralı hatırlatacağım arkadaşlar. Çünkü burada onu kullanacağız. Mecburuz. Şöyle çekeyim. Şöyle çekeyim. Yukarı, yukarısı pek paralele benzemedi. Onun için içime sinmedi. Şöyle. Şöyle. Şöyle olsun. Bir üçgenin kenarları şurası eşit diyelim, kesildi. Buralarda kesildi. Mecbur şunlar birbirine paralel olacak ve bunların alanları şöyle olacak arkadaşlar. bir S atıyorum S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S. Bu formatı bileceksin ki burada bunu çözebilesin. Bu, hani bunu artık ayrıntılarına girmek istemiyorum. İspat yapacak halimiz yok burada. Geometride bunu bilmeniz lazım. Burada size kolaylığı olur. Hemen şunu şu kenara alalım. Burada sana bir kolaylık olsun. Eşit mi? O zaman ben diyeceğim ki buranın alanı S. Buranın alanı üç S. Buralarda biraz işlem yapacağım için kenara yazıyorum. Buranın alanı beş S'miş. Güzel. Peki. O zaman şunu yaparım. Bura üç kiloluk boyayla boyanıyormuş. O zaman yazmama gerek yok. Şöyle alayım geri onları.
Heh, S'lik kısım üç kilo boyayla boyanıyor. O zaman üç S'lik bir sonraki kısım üç kilo üçten dokuz kilogram. Çünkü bunun alanı bunun üç katı ya. Bu bunun üç katı. Bak dikkat et. Üçüncü sırada beş var. bir, üç, beş. beş de birin beş katıdır. Yani buraya için kullanılacak boya buranın beş katı olacak. Ee, on beş kilogram boya kullanılacak. Adım adım ilerliyor. Şimdi üç kilo boya kullanıldı. Şuraya diyeyim. Şöyle yapayım. Sarı ve mavi bulalım. üç kilo boya. Bunun yüzde yirmisi sarıymış. yüzde yirmisi. Tamam mı? iki bölü on yani bir bölü beşi. üç bölü beş. Şöyle şurayı çok kurcalamak da istemiyorum. üç bölü beşi sarıymış. Geri kalanı zaten üçten üç bölü beş çıkar. üç kere beş on beş. on iki bölü beşi mavidir. Bunu çözdük. Buraya geliyorum. Burada kullanılan sarıya ve maviye dikkatini çekeyim. Böyle şöyle yapalım da karışmasın. Peki. dokuz. Bunun ikinci bölgeye kullanılan boyanın yüzde kırkı sarıymış. Yani iki bölü beşi diyebilirsin. on sekiz bölü beşi sarı. dokuzdan tamamı dokuz için kilogram. on sekiz bölü beşini çıkarırsan yirmi yedi bölü beşi de mavi oluyor. Tamam mı? Tamamı çünkü dokuz. E buraya geliyorum. Burada sarı mavi kullanımına dikkat edeyim. Üçüncü bölgede yüzde yirmisi maviymiş. on beşin yüzde yirmisi. yüzde yirmi bir bölü beş demektir. Sadeleştir. üçü maviymiş. Geri kalan on ikisi de sarıymış. Bana diyor ki bunu formülasyon haline getirelim. Tamamında kullanılan mavi boya toplam boyanın yüzde kaçına eşittir? Mavi boya. Hesaplayalım. Burada on iki bölü beş kullanılmış. Artı ikincisinde yirmi yedi bölü beş kullanılmış. Üçüncüsünde üç kullanılmış. Bu toplam karışımın. Toplam karışımı görüyoruz zaten boyanın. üç, dokuz daha on iki, yirmi yedi. yirmi yedinin çarpayım yüzde kaçına eşittir diyor. Yine işlemde kolaylık olması açısından arkadaşlar şöyle yapalım şurayı. Şurada olmadı. Ama e, Allah'tan bu taşıma özelliğini yeni öğrendim. Çok kolaylık sağlıyor bize. Becerebilirsin. Neden böyle oluyor? Evet oldu. Tamam. Şöyle yapalım. Şuraya alalım arkadaşlar. E peki. Şimdi şöyle burası ne olur? Ee, otuz dokuz bölü beş artı üç eşittir yirmi yedi x bölü yüz. Yani üç kere beş on beş. Ne eder? elli dört bölü beş eşittir yirmi yedi x bölü yüz. Tamam mı? yirmi yediye böl iki, yirmi yediye böl bir. Tamam mı? Ne yapabiliriz? beşe böl bir, beşe böl bir, beşe böl yirmi. bir çarpı x, x iki kere yirmi, kırk. yüzde kırkıdır. Geometrik şu bilgiyi de bilmen gerekiyor. Ve ondan sonra dikkatli dağılımları yapman gerekiyor. Sonucunda yüzde kırk oranında bulabilirsin. C. Cidden sağlam sorular var arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya.
yüzde kırk tuz içeren x gram tuzlu suya y gram tuzlu y gram su katıldığında, dikkat et, tuz oranının yüzde otuzdan küçük, tuz oranı yüzde yirmi olan z gram tuzlu suya x gram saf tuz katıldığında tuz oranının yüzde yetmişten büyük olduğuna göre yüzde yirmi tuz içeren beş z gram tuzlu su ile yüzde kırk beş tuz içeren dokuz y gram tuzlu su karıştırılırsa karışımın tuz yüzdesi hangisi olamaz? Neyle karıştırmışlar? Ana, ana formatımız neydi? Birinci karışımdan şu kadar tuz geldi. İkinci karışımdan şu kadar tuz geldi. İkisinin karışımındaki tuz bütün karışımın şu kadardır. Artık bunu çok anlattık. Şimdi x gram tuzlu su. Bunun yüzde kırkı tuzmuş. Tamam mı? Ee, hatta şöyle yapabilirsin. Diğer formatta yapalım bunu. Bütün karışım Y zaten karışımdı. Pardon, x gram karışımdı, özür dilerim. Bunun yüzde kırkı tuz. yüzde kırk demek. Bunun yüzde kırk kadar. Y gram su katılıyor sadece. O zaman karışım eklenir. O zaman karışımın tuz oranı, yani bu tuz oranını verir. Bu yüzde otuzdan küçükmüş. Tamam, iki tarafı da şöyle yapalım. yüz, yüzle çarpalım. İçler dışlar yaptım zaten kırk x çıkacak. Küçüktür otuz x artı otuz y. Bunu buraya atarsan on x küçüktür otuz y'den x küçüktür üç y gibi ilk bilgimi buluyorum. Alan kullanacağız burada arkadaşlar. Burayı verelim. Yapalım. Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çok böyle küçültmeye de gerek var mı? Şöyle şurada kenarda dursun, yeterli bizim için ya. Sarıyı da taşıdık ama neyse. Önemli değil bizim için. Tamam, dursun. Artık dursun. Peki. İkinci durumda da bana diyor ki şundan bahsediyor. Peki. E, tuz oranı e, küçük, tamam. Tuz oranı yüzde yirmi olan Z gram tuzlu suya. Karışımın tamamı Z gram, yüzde yirmisi tuzmuş. yirmi Z bölü yüz. Tamam mı? Bu karışıma saf tuz ekleniyor bu defa. Su değil. O zaman tuz kısmına da eklerim. Bu oran tuz oranı yüzde yetmişten büyükmüş. Tamam mı? İçler dışlardan yirmi Z deyip bırakma. yüz Z de bak. Bu yüz götürdü. Bunu götürmedi ama direkt çarparım. yüz Z büyüktür yetmiş Z artı e, Z gram, özür dilerim. İkincisinde X grammış, çok özür dilerim. Yazım hatası böyle olur işte. İki, sonradan eklenen tuz Z gram değil X gram. Hemen bunu yazalım. X gram e, yüz X oldu. Ekstra bir şey değişmedi onun dışında. yetmiş Z artı yetmiş X. Tamam mı? Ee, bunu buraya atarsan otuz x büyüktür elli z'den, üç x büyüktür beş z'den. Bunu da elde ettim mi? Elde ettim. Hemen daha da kullanacağım için şöyle şurayı almak istiyorum arkadaşlar. Güzel.
Şöyle yapalım. Tamam. Ekstra anlaşılmaz değil. Çok küçük değil. Peki onu da buraya aldık. Gelelim devamına. Yorumlamalarımıza devam edeceğiz. Bir sıralama yapalım ama şununla alakasında. Tamam mı? Bak. Şunu da üçle genişleteyim. üç x küçüktür dokuz y'den. Tamam mı? Ama üç x beş z'den de büyükmüş. beş z. Aha. Ana formatım çıktı. Güzel. Bana sonunda da diyor ki peki olduğuna göre yüzde yirmi yedi tuz içeren beş Z gramlı tuzlu su ile bu kadar tuz içeren tuzlu su karıştırılırsa karışımın tuz yüzdesi hangisi olamaz? Bak beş Z yüzde yirmi yedisi tuzmuş. İstediğin formatta çözebilirsin. Bu kadar tuz geldi. İkincisi dokuz y'lik karışım yüzde kırk beşi de tuzmuş. E bütün karış-, karışımdaki bu tuz bütün karışımın beş Z artı dokuz y'nin yüzde kaçıdır? Yüzde kaçıdır diyor. Bana hangisi olamayacağını sorudan bulmaya çalışacağım. Şimdi paydalardaki yüzü götürdüm. Burada sana bir taktiğim var. Eşitsizlikler de olamaz derse eşit gibi kabul et. Benim elimde burada bildiğim ne var? Dikkat et. Bana işime yarayacak olan dokuz y ve beş z var. Ben bunları ilk eşit kabul edeyim. Tamam mı? Evet, tamam. beş z eşittir dokuz y gibi kabul edeyim. beş z ondan daha küçük ama. Tamam mı? Peki. beş z yerine dokuz y yazarsan, şunu, şunun yerine dokuz y yazalım. Burada da dokuz y yazalım. Bak dokuz y parantezinde bura ne olur? yirmi yedi ile kırk beş topla altmış, yetmiş dört eşittir iki tane dokuz y çarpı x. Güzel mi? Evet. Ee, otuz dört, yetmiş iki burası. Aa, hatamı gördüm hemen. yetmiş dört etmez, yetmiş iki. Hatamı gördüm. E tamam. dokuz y'ler gider. iki ile böl otuz altı eşittir e, x. Tamam mı? E, bu mantığı da kaçırmaman lazım ama. Bak eşit kabul ettik. yüzde otuz altı çıktı karışım. Ama ben eşit beş, beş Z ile dokuz y'yi eşit kabul ettiğim için otuz altı çıktı. otuz altı olamaz. beş, beş Z çünkü daha küçük. Ortalama değişecek. otuz altı olamaz. Zaten olamayacağını belirlemiş olduk. Çünkü eşit kabul ettik. Eşit değil. yüzde otuz altı olamaz. Çok cümle kurdum. Adana. Gelelim bir bombastik soruya daha. Buraları çaktırmadan soruyu okurken silerim ben. Bir parfüm fabrikasında çalışan Pelin ve Selim ve Pelin içerisinde yüzde altmış oranında gül suyu bulunan yüz elli gramlık bir karışımdan yüzde kırk sekiz oranında gül suyu içeren bir parfüm yapmak istiyorlar. Güzel soru. Selin kabın içerisine her sekiz dakikada bir elde ettiği yüzde on gül suyu içeren iki gramlık karışımları damlatıyor. Pelin ise kitabın, pardon, kabın içerisine her altı dakikada bir elde ettiği yüzde on beş gül suyu içeren bir gramlık karışımı damlatıyor. Benim yanımda. Selin ile Pelin aynı anda saat sıfır sekiz yirmide çalışmaya başladığına göre yüzde kırk sekiz oranında gül suyu karışımını içeren parfümü elde ettiğinde saat kaç olur? Ben ilk şu mantıkla yaklaşayım.
İlk ne, e, kaç dakika sonra bu karışım yapılır onu hesaplayalım. X dakika sonra diyelim. sıfır sekiz yirmi üstüne bu X dakikayı hesaplayıp amacıma ulaştığım dakikayı bulmam lazım. Adım adım gidiyorum. Yine şu mantıkla gideceğim. Ne diyeceğim? Birincisinden şu kadar gül suyu geldi. İkincisinden bu kadar ya da üçüncüsünden bu kadar. Üç tane karışım olacak e, mantıkta. Bu gül sularının toplamı toplam karışımın yüzde kaçıdır? Yüzdesini vermiş zaten. Şimdi birinci karışımdan dikkatli izle. yüz elli gramlık karışım gül suyu içindeki yüzde altmış bu kadar geldi. İşte ikincisinde dikkatini toplayacaksın. Mesela yirmi dört dakikada amacıma ulaştım deseydim ne diyecektim? sekiz dakikada bu karışımdan ekliyormuş. sekize böl üç defa kullanırım. Ama x dakika. O zaman şöyle diyeceğim. Kaç defa şu Selin'in yaptığı işlemi yaptığımı bulmaya çalışacağım. X'i sekize bölerim. Bu kadar bu işlemi yapmış. Her birinde iki gramlık karışım kullanmış. Tamam mı? iki gramlıktan bu kadar kullandım. Her birinin de yüzde onu gül suyu. Bundan da bu kadar su geldi. Gül suyu. Güzel. Diğeri de Pelin de altı dakikada bir bu işlemi yapıyor ya. X dakikada bu amacına ulaşıyordu. X bölü altı tane bu işlemi yapar. Her birinde bir gramlık karışım. Bunun da yüzde on beşi gül suyu. Tamam mı? beş gibi görünmesi yüzde on beşi. E, bu bütün gül suyu miktar e, karışımı, bütün karışımın karışımı ne kadar oldu arkadaşlar? Dikkatli denklem kuramazsan yandın. yüz elli gram artı x bölü altı sekiz defa bu koymuştu. Her birinde iki gramsa x bölü dört gramda bu karışım geldi. X bölü altıda bu kadar karışım geldi. Bütün karışımın gül suyu yüzde kırk sekiziymiş. Sen bu denklemi oluşturursan zaten babasının gerisi önemli değil. Hepsini yaparsın. Allah Allah, bazen yapmıyor, deli ediyor beni ya. Şöyle çok küçültmeyeyim anlaşılması bakımından buraya alayım. Peki devam edelim. Paydalarda zaten yüzlerin cırtlayacağını göreceksin. Tamam mı? Mesela bu işlemi var be. Eh, ne yapalım? doksan dokuz bin eder. Sadeleştir. iki bölü dört, iki, beş. beş x bölü iki artı burada sadeleştir üç ne? beş x bölü iki. Zaten beş x'in yarısı yine beş x'in yarısı. Uzatmanın manası yok. beş x eder değil mi? Şunları silelim. İşlem, işlemin zamanı da önemli bunun için. Güzel. Bunları hesapladık. Tamam mı? Bunu bunu hesapladık. Eşittir. yüz elli artı. Bunların paydalarını on ikide eş, eşitleyelim. üç, iki daha beş x bölü on iki. Bir de kırk sekiz ile çarpacak. Ne uzadı be işlem. Şimdi dikkat edelim, bitiyor. dokuz bin artı beş x. Buradan sonra kopma işlem hatası yapmamak için.
O yüz elli ile kırk sekizi çarparsan üç yüz ile yirmi dördü çarpmaya eşittir. yedi bin iki yüz eder pratik. Sadeleştir. dört ile beş çarparsan yirmi x. Tamam mı? Bunu buraya atarsam bin sekiz yüz eşittir on beş x. iki. X buradan yüz yirmi çıktı. yüz yirmi dakika sonra amacıma ulaşıyormuşum. Yani iki saat sonra. sıfır sekiz yirmide işe başladığıma göre iki saat geçer. on yirmide amacıma ulaşırım. Baya baya bir sağlam soru arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. sekize geldim. Isı birikmesi diye anlatmıştım arkadaşlar bunu. Şurada işlem alanımız olduğu için buralara pek girmiyorum. Yukarıdaki şekilde verilen su sebilinde mavi kısımdan sıcaklığı iki derece olan su akmaktadır. Kırmızı kısımdan sıcaklığı yirmi sekiz derece olan su akmaktadır. Yeteri büyüklükteki boş bir kovanın içine mavi kısımdan hacmi iki litre olan kap ile beş defa su katıldıktan sonra kovanın içine aynı kap ile kırmızı kısımdan kaç defa su katılırsa kovadaki suyun sıcaklığı on sekiz olur. Ve ısı birikmesi ortalama diye söylemiştim. Kırmızıdan kırmızı x defa olur. Ortalama yapıyorum. Şimdi hacmi iki litre olan kabı beş defa kullanıyorum mavi kısımdan su alırken. iki kere beşte on litre. Her birinin sıcaklığı iki dereceydi. Derece birikmesi artı. Kırmızıdan da bak. Dikkat edin, bu kovayı x defa kullanıyorum. Her biri iki litre olduğuna göre iki x litre. E bu da yirmi sekiz derece kırmızının. Bütün litreye böl-, böleceğim ya ısı birikmesini litreye böl. on litre kırmızı geldi. Şey mavi, e, mavi diyorum. Mavi gözden su aldım mavi kısımdan. Soğuk su. Artı çünkü beş kap iki kere on. Kırmızıdan da x kap kullandım. Her birinden de iki litre olduğu için iki x. Böldüm mü? Bu ne olacak? İstenilen sıcaklığı verecek, on sekiz dereceyi oluşturacak. Peki. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle güzel. Şuraya alalım. Bu da kolaylık. Güzel. Şöyle yapalım. iki kere on yirmi artı iki elli altı x. Bunu da direkt çarpalım. on sekizden onu çarptım mı? yüz seksen otuz altı x. Bunu buraya. Bunu da buraya attığım zaman yirmi x kaldı. Burada yüz altmış. sıfırı götür. iki x on altı ise x sekiz. Kırmızı kovadan sekiz defa kullanmalıyım ki, pardon kırmızı kova diyorum. Kırmızı gözden sekiz defa su almalıyım ki, sekiz kova su almalıyım ki istenen sıcaklığa ulaşsın diyorum arkadaşlar. Bayağı sağlam testi. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.